Herkese merhabalar. Bugün çoğu insanın tüm hayatını bir tuzağa çeviren o sorunun cevabını arayacağız. Neden o kadar çok istememe rağmen istediğim şeyler bir türlü hayatıma girmiyor? Ben İdil Sönmez, çekim yasası ve yaşam koçuyum. YouTube kanalıma abone olmayı, Instagram'da Gümüş Oda'yı takip etmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Böylece ben de sizinle çok daha fazlasını paylaşabilirim. Zihin programlama teknikleri ve uygulama rehberi olan yirmi bir günde hayatını yeniden tasarla programı şu anda yayında. Videonun açıklamalar bölümünde tanıtım videosunu ve sipariş linkini bulabilirsiniz. Şimdi sizin zamanınız. Kendinizi daha fazla ertelemeyin. Peki zengin hissetmek neden bu kadar önemli? Bu sadece mış gibi yapmak mı? Aslında bu nörobilim. Beyninizde retiküler aktive edici sistem denen bir filtre var. Bu sistem sürekli çevrenizi tarar ve inançlarınızla ve kimliğinizle uyuşan bilgileri bulur. Hani yeni bir araba aldığınızda bir anda o modelden arabaları her yerde fark etmeye başlarsınız ya. Beyniniz artık onları görmeye programlanmıştır. Aynı şekilde kendinizi zengin hissettiğinizde de fırsatları fark etmeye başlarsınız. Yolda yürürken bazen içgüdüsel olarak bir anda yolunuzu değiştirebilir ve beklediğiniz fırsatı ayağınıza getirecek olan arkadaşınızla karşılaşırsınız. Kendinizi zengin hissettiğinizde bilinç dışınız sizi olmanız gereken yere, olmanız gereken zamanda götürür. Doğru zamanda, doğru kişilere, doğru şeyleri söylersiniz. Bir bakarsınız istekleriniz su gibi akmaya, kolayca, zahmetsizce işleriniz gerçekleşmeye başlar. Tabii ki oturup dilek dileyin ve bekleyin demek istemiyorum. Tam tersine, yaratım niyetinizle beraber, dileğinizle beraber harekete geçtiğinizde gerçekleşir. Ama istemek frekansından değil, orası eksik olduğumuz yer çünkü. Bir şeyi umutsuzca istediğimizde, yalvardığımızda eksik olduğumuz yerden hareket ediyoruz. Öyle bir titreşim yayıyoruz. Bizim istediğimiz şey o değil. İstediğimiz şeyi değil, olduğumuz şeyi hayatımıza çekiyoruz. Bu bir paradoks aslında. Kendimizi zengin hissettiğimizde o kimlik artık yepyeni bir düzeyde zenginliği hayatımıza çeker. Peki endişeliyken, korku içindeyken ve sıkışıklık, eksiklik hissi yaşarken o zaman neler oluyor? İşte beynimiz bu sefer bu duygulara kanıt arar. Çünkü kendini haklı çıkarmak için çalışır.
Kendimizi güvende, yeterli, bolluk içinde, bereket içinde hissedersek, beynimiz bize bu sefer buna uygun fırsatlar, buna uygun insanlar, tecrübeler ve fikirler getirir. Zengin gibi düşünmeye başlarız. Ve zengin gibi düşündükçe zengin düşünceler zengin eylemler doğurur. Çoğu insanın düştüğü tuzaklar şunlardır mesela. Daha çok param olunca güvende hissedeceğim. Benim de altı hanelik kazancım olsa özgüvenim olurdu. İşte şu işim hallolduğunda işte ben başarılı hissedeceğim o zaman. Ama gerçek dönüşüm bu az önce saydığımız kalıpları tersine çevirince esas başlar. Sahip olunca değil, olduğumuzda, ait olduğumuz hayatı yaşamaya başlarız. Yani mesela güvende hissediyorum, bu yüzden güvenli kararlar alıyorum. Sonuç gerçekten güvende olmak. Kendime güveniyorum, bu yüzden sahneye çıkıyorum. Sonuç başarı. Başarılı hissediyorum. Bu yüzden de zamanımı değerli kılan sistemler kuruyorum. Benim zamanım değerli. Ona göre sistem kuruyorum. Sonuç finansal zenginlik. Buna işte kimlik temelli davranış deniyor ve hayatımızdaki en güçlü araçlardan biri bu. Zenginliği beklememize gerek yok. Bugün hissedebiliriz. Şimdi size yedi tane pratik yöntem söyleyeceğim zenginliği hissetmeye başlamak için. Mikro lüks anlar yaratın. Lüks dediğimiz öyle jetler, marka çantalar vesaireler değil. Hayatın içindeki zerafettir. Kendinizi özenle hazırladığınız, pişirdiğiniz bir akşam yemeğidir. Kahvenizi, e, içtiğiniz fincandır. Belki kağıt bardakta değil, gerçek bir fincanda, tek başınıza bile olsanız. Güzel bir fincan. Yemeği yediğiniz masa örtüsüdür. Telefona bakmadan açtığınız caz müziktir akşam yemeğinde. İşte bu küçük ritüeller beyninize ben şimdi zenginliği hak ediyorum, ben şimdi zengin yaşıyorum mesajı verecek. Hissetmek istediğiniz enerjiye göre giyinin. Bu mış gibi yapmak değil artık. Dış dünyanızı iç dünyanızla hizalamak. Çünkü her şey önce içeride başlar. Hermetik felsefe ne der? İçerisi neyse dışarısı odur.
Sizi güçlü hissettiren kıyafetleri giyin. Bunlar basit de olabilir. Parfüm sıkın, saçınızı yapın, kendiniz için hazırlanın. O gün evden dışarıya hiç çıkmayacak olsanız bile çıkacakmış gibi hazırlanın. Bollukla uyumlu bir dil kullanın. Dil kalıplarınızı revize edin. Ben bunu ödeyemem, ben bunu karşılayamam yerine bu şu anda hedeflerimle uyumlu değil deyin. Etkili bir fark yaratacaksınız, inanın buna. Ortamınızı düzenleyin. Dağınıklığı temizleyin. Sabah kalkar kalkmaz yatağınızı yapın. Dağınık yatak, dağınık zihin, dağınık ortam, dağınık zihin. Masası karışık olanın kafası karışık olur. Kafası karışık olanın masası karışık olur. Çarşaflarınızı yenileyin. Pencereleri açın. Hava çok soğuk olmadığı sürece bırakın temiz hava ve zenginlik içeride olsun. Havada sadece oksijen değil, prana adı verilen yaşam enerjisi de mevcut. Yani nefes aldığımızda pranayı da içimize çekiyoruz. Bizi hayatta tutan şey esas o. Çevreniz, yaşadığınız ortam kendiniz hakkındaki algınızı etkiler. Ve bu algı para dahil olmak üzere tüm kararlarınızı şekillendirir. Sahip olduklarınızı paylaşın. Kazandığınızın yüzde onunu şuraya buraya verin demek istemiyorum. Bu değil söylemeye çalıştığım şey. İçten, kalpten yaptığınız şeyler önemli. Garsona verdiğiniz bahşiş, bir arkadaşınıza göndereceğiniz, onu motive edecek olan sesli bir mesaj, işe yeni başlayan arkadaşınıza edeceğiniz yardım, yeni iş kuran arkadaşınıza vereceğiniz kalpten destek, onun başarısına sevinmek, onun başarısını paylaşmak. Sizi yormayacak bir miktar kağıt parayı alın. Üzerine bir not yapıştırın. Notun üzerine bu senin için bir hediye, güle güle kullan yazın. Veya uygun bulduğunuz parayı bulanı mutlu edecek başka bir şey yazın. Birinin bulabileceği bir yere yapıştırın veya bırakın. Burada önemli olan parayı kim bulacak acaba diye gözetlemeyeceksiniz. Arkanızı dönüp gideceksiniz. Kendinizle konuşma şeklinizi değiştirin. Kötü para yönetiyorum demeyin. Onun yerine her gün daha iyi oluyorum deyin. Kendinizi küçümsemek zengin enerjiyi en hızlı öldüren şey. Bazen olumlamalara direnç gösteriyoruz. O zaman işe yaramazlar. Mesela eğer para bana kolaylıkla gelir dediğinizde, zihniniz bunu şiddetle reddediyorsa, bugün paranın bana kolaylıkla geldiğine inanmayı seçiyorum şeklinde bu olumlamayı revize edebilirsiniz. Böyle diyebilirsiniz. Zihninizi eğittikçe ilk önce siz zihninize uyum sağlayın. Onun inanacağı dilde konuşun. Yavaş yavaş eğitin onu. Siz onu eğittikçe size daha çok uyum sağlayacak.
Zengin hayatınızı tüm detaylarıyla hayal edin. Sadece güzel bir ev değil. Mermer tezgahı, pahalı şampuanınızın kokusunu, çarşafınızın dokusunu, akşam yemeğinizde yaptığınız konuşmayı hayal edin. Hangi arkadaşlarınızı davet edeceksiniz? Ne yemek yapacaksınız? Masayı nasıl hazırlayacaksınız? Yemekler nasıl kokacak? Ne renk olacak masa örtünüz? Vizyonlarken tüm duyularınızı kullanmanız, siz bu şekilde detaylandırdıkça evren var gücüyle çalışacak siz o hayatın içinde yer alın diye. Çünkü zihin hayalle gerçeği ayırt edemez. E benim gerçekliğim buysa hemen bunu yaratmalıyım diyecek. Hem enerjetik olarak hem eylemsel olarak. Peki gerçek zenginlik nerede başlar? Aslında az önce bahsettiğimiz şeyin totalinde şunu söylemeye çalışıyoruz. Banka hesabımızdaki para değil bizi farklı hissettiren. Çünkü duygular hesaptaki rakamlarla değil, nice milyon dolarları olanlar var. Kendilerini zengin hissetmiyorlar, güvende hissetmiyorlar, kaybetmekten korkuyorlar. Nice şu anda parası olmayan ama fikir olarak, zihin olarak yeterli, zengin insanlar var. Şu anda param yok ama ben yoldayım, yolumu biliyorum, yapacağımı da biliyorum kararlılığıyla hareket ediyorlar. O yüzden kendinize sorun. Bugünden itibaren kim olmayı seçiyorsunuz? Zamanınıza değer veren biri misiniz? Kararlarınızı netlikle mi alıyorsunuz? Kendinizi doğru insanlarla mı çevreliyorsunuz? Kimse görmese bile yüksek standartlarınızı koruyor musunuz? İşte gerçek zenginlik burada başlar. yedi gün boyunca zengin versiyonunuz gibi davranın. Her kararda sorun mesela. Şimdi zengin versiyonum olsa ne yapardı? Cevap net. O kendine güvenir, kararlarını net verir. Şüpheye değil vizyona tutunur. Endişelendiğiniz an, korktuğunuz an bilin ki hop gelecekte ağ kendi kendine örmeye başlıyor. Onu mu yaratmak istiyorsunuz? Hayır. Bizim artık yaratmak istediğimiz şey o değil. yedi gün boyunca zengin versiyonunuz gibi davranın. Kendinizi farklı hissetmeye başlayacaksınız. İşte bu fark sizin başlangıç noktası olacak. Zenginliği kovalamayı bırakın. Bugün olmayı seçin. Çünkü zenginlik neye sahip olduğunuzla değil, nasıl düşündüğünüzle, şu anda kim olduğunuzla başlar. Sizi seviyorum. Görüşürüz.